Pulpfiction. Hepinizin bildiği, bilmiyorsanız da bence izlemeniz gereken bir film ama bence 21 yaşının altında kimsenin izlememesi gereken bir film. Çünkü niye? Çünkü bu filmin yönetmeni Tarantino abimiz ve Tarantino abimiz bildiğiniz gibi filmleri böyle dehşet, vahşet, işte efendime söyleyeyim biraz kan çıksın, efendim oradan biri birini bıçaklasın, biri birini vursun gibi filmler çeken bir abimiz. Kill Bill'ı da bu abi çekiyor. Pulp Fiction'da tabii bunların yanı sıra bir sürü yine kanlı sahne, ayak, bol bol ayak. Adam ayak seviyor Tarantino. Belki bilmeyenleriniz vardır arkadaşlar. Bütün filmlerine ayak koyuyor. Seviyor yani bu ayak işini. Bir zamanlar Hollywood'da da çok sevmiştim ben. Bir zamanlar Hollywood'da da bol bol ayak vardı. Ben o zaman bu arkadaşın ayak fetişi olduğunu bilmiyordum. Hatta böyle şaşırdım. Allah Allah lan niye bu kadar ayak çekmişler? Hani Allah Allah ya falan. O zaman bir zamanlar Hollywood'da Tarantino'nun çektiğini bile bilmiyordum izlediğimde ve çok hoşuma gitmişti bu arada. Onu da tavsiye ederim. Onu da incelemesi isterseniz yapabilirim. Neyse biz Pulp Fiction'ımıza dönelim. Bu arada arkadaşlar Tarantino Pulp Fiction'ı çektiğinde 31 yaşında. Şu an 59 yaşında. 63 doğumluymuş ama Pulp Fiction çektiğinde 31 yaşında. Şimdi öncelikle spoilersız bir incelemeyle başlayalım. Pulpfiction dediğimiz film arkadaşlar gayet hani böyle sinema sever birinin izlemesi gereken ama bence herkesin de seveceği bir tarz olmayan, işte Tarantino tarzı dediğimiz herkesin seveceği bir tarz olmayan ama hani bir değişik bir kültür, değişik bir ulan bu da neymiş bir bakalım diye izlemeniz gereken, hayat görüşünüzü hayattan böyle ulan hayatta böyle manyaklıklar da mı varmış diyebileceğiniz, arttırabileceği bir film. O açıdan izlemenizi tavsiye ediyorum ve aslında su gibi gidiyor film. Yani benim açımdan en azından su gibi gitti. Bir mafya babası var. İşte bunların etrafında dönen bir hikaye, kız arkadaşı vesaire. Spoilersız bu kadar verebilirim. Şimdi gelelim güzel kısma, spoiler verebileceğim kısma. Şimdi bakalım arkadaşlar. Filmimiz bu iki tane arkadaşın bir apartman dairesine gitmesiyle başlıyor. Bu arada abi bu Samuel L. Jackson hakikaten karizma adammış zamanında. Zaten yanındaki elemanı biliyoruz. Adı aklıma gelmedi, kafayı yiyeceğim. <laughs> Yanındaki eleman dedim adama da <laughs> adı resmen aklıma gelmedi. Dur şuradan bir bakmam lazım. John Travolta. Tabii ki John Travolta. Bilgisayardan baktım arkadaşlar. John Travolta ve Samuel L. Jackson abimiz bir apartman dairesinde gidiyorlar ve bir baskın veriyorlar. Bir yeri basıyorlar. Orada anlıyoruz ki bunlar bir mafya babasının kötü işlerini yapan elemanlar. İşte orada kavgalar, gürültüler, az buçuk abi oyunculuklar çok iyi. Samuel L. Jackson, John Travolta da öyle de yani hakikaten herifler oynamış. Herkesin oyunculuğunu beğendim. Hatta filmin sonunda Scorsese diyecektim ya. Tarantino kendisi de oynuyor arkadaşlar. Gerçekten hani oyunculuklar çok güzel. Filmin çekimi, çekim açıları bunlar gerçekten çok güzel. Hani yönetmenlik vesaire olarak çok güzel.
Bunlar bu adamı öldürdükten sonra çok da cool bir şekilde öldürüyorlar. Öldürdükten sonra bu arada film düzenli bir yapıda böyle kronolojik sırada iler, yine bir Tarantino filmlerin özelliğidir arkadaşlar. İşte bir 3 saat önceye gösterir, bir 5 saat sonraya gösterir, bir işte ne bileyim 5 gün önceye gösterir, sonra bir 10 gün sonraya gösterir. Düzenli gitmez yani filmlerde. Onları görüyoruz yine aynı şekilde bu filmde de görüyoruz yani bunları. Sonra bizim elemanlar işte o mafya babasının yanına gidiyorlar. Mafya babasında da işte orada bir boksörle konuşuyor. Boksör işte yenilmesi gerek, artık emekli olacağını, yenilmesi gerektiği saatleri falan söylüyor. Burada bizim John Travolta ile boksör abimiz. Boksör abimiz dediğim de yine tanı. Bu arada oyuncular çok iyi. Bruce Willis yani. Uma Thurman, Bruce Willis, John Travolta, Tim Roth. Yani hepsi bayağı iyi oyuncular diyeyim <laughs> ben size şimdi, küfür etmedim. Bayağı iyi oyuncular yani hepsi. Burada hatta bizim işte John Travolta ile efendime söyleyeyim Bruce Willis abimiz böyle birbirleriyle bir çekişiyorlar, çekişmeye giriyorlar falan filan derken işte şeyimiz sürüyor. Bol bol arkadaşlar uyuşturucu tabii kullanımı, sigara içimi görüyoruz. Ve dediğim gibi bol bol ayak görüyoruz filmde. Bunlar var. Bu mafya babası abimiz bizim elemanımızı diyor ki abi benim diyor karımı diyor çıkartır mısın gezintiye? Çıkar işte normal bir şekilde çıkartıyor falan derken orada tabii o kadın da zaten normal değil. Uma Thurman bu arada o kadın dediğimiz. Deli gibi bir uyuşturucu <laughs> kullanımı sonunda overdose geçiriyor ve neredeyse ölecek duruma geliyor. Tabii bizim abimiz ne yapıyor? Kendisi de uyuşturucu bağımlısı olduğu için uyuşturucuyu sabah aldığı yere gidip abi böyle böyle bir problemim var. Ne yapmam lazım falan. Bu sahneyle alakalı şöyle bir bilgi vereyim. Tarantino bu sahnede arkadaşlar aslında bu elemanın yerinde oynayacakmış. Tarantino dedim ya, filmin ilerleyen sahnelerinde oynuyor. Yani bu uyuşturucu satıcısı rolünde oynayacakmış. Fakat bu sahnede özellikle kamera arkasında olmak istemiş. Uma Thurman'ı kendisi kaydetmek istemiş. Bu arada Uma Thurman'ın hayranı Tarantino arkadaşlar. Bu film için özellikle Uma Thurman'ın gelmesini istiyor. Zaten Kill Bill'da falan da bayağı başarılı oldular. Neyse ondan sonra bu uyuşturucu sahnesinden sonra işte kadını bir şekilde kurtarıyorlar. Adrenalin vesaire yapıyorlar. Ondan sonra bizim bu dövüşçü abimiz tabii dövüşte kendisi de bir takım işler çevirdiği için yenilmek yerine yenilmiyor, yeniyor. Karşıdaki adamı öldürecek kadar yeniyor. Tabii bizim mafya babasına kazık atmış oluyor böylece. Bir yandan da mafya babası bunu arıyor oluyor. Yani diyorum ya, filmde bir konu yok. Bir zamanlar Hollywood'da da öyle bir konu yok arkadaşlar. Yani bir şeyler oluyor. Böyle heyecanlı heyecanlı izliyorsun. Baktığı zaman hani bir Giriş gelişme sonuç yok filmde. Yok yok yani. Neyse bizim bu boksör için işte boksör tabii kaçacak şehir dışına. En değerli şey saati ama bizim ablamız saatini almayı unutuyor. Bu arada yine çekimler, fotoğrafların durması falan süper. Her neyse boksör abimiz tam kaçarken bizim bu mafya babası bunu yakalıyor. Ve abi mesela bu filmde şuna bayıldım. Boksör abimiz kaçarken evine uğraması gerekiyor bu saati alması için. Karşısında kimi görüyor dersiniz? Bizim John Travolta bildiğin başrolden birini görüyor ve çat diye çekiyor vuruyor. Hani böyle filmin ortasında bir bakıyorsun ulan başrol öldü. Hani ne oluyor? Başrollerden biri öldü. Bir sürü başrol var da. Ne oluyor lan diyorsun. Hani ben işte böyle filmleri seviyorum arkadaşlar. Neyin ne zaman ne olacağını bilemiyorsun. O açıdan çok güzel bir film. Çat diye çekiyor vuruyor. Düşünüyorsun böyle ne oldu şimdi, bitti mi? Aa, bakıyorsun daha filmin yarısı bitmiş. Film uzun bu arada. Ondan sonra neyse bu mafya babası dediğim gibi John Travolta abimizle karşılaşıyor. Karşılaştıktan sonra da işte bir takım kavgalar, gürültüler derken bunlar iki tane manyağın eline düşüyorlar arkadaşlar. Çok ilginç gerçekten, yani normalde birini anlatsan hadi lan oradan diyeceği hikaye adamlar evirmiş çevirmiş film yapmış. Bunlar iki tane psikopatın eline düşüyorlar. Bildiğim bunlar tecavüzcü, işte efendime söyleyeyim değişik fantazileri olan insanlar. Bu mafya babasını bir güzel bağlayıp çatır çutur seviyorlar bu mafya babasını arkadaşlar. Ondan sonra bizim bu düşmanı olan boksör abi bu mafya babasını kurtarıyor. Kurtardıktan sonra da işte aralarında bir geçici bir barış ittifak anlaşması imzalıyorlar. Sonra sahne geriye gidiyor. Bizim Tarantino abimiz şeyi kurtarıyor. Bu başka bir, yani aslında sahnenin başında bir adamı daha vurmuşlar. O adamı kurtarıyor vesaire diyorum ya, doğrusal bir akış yok. Ama işte Tarantino filmlerinin aslında güzelliği burada. En sonda da ta filmin en başında <laughs> gördüğümüz bir sahneyle alakalı bir sahne izliyoruz. Yani gerçekten bu şekilde bitiyor film. Burada söyleyeceklerim şunlar arkadaşlar. Filmden beni etkileyen şey, dediğim gibi beklenmedik şeyler bir anda oluyor filmde. Çekim açıları falan, yani sinematografi çok güzel. Bir zamanlar Hollywood'da da onu çok beğenmiştim. Mesela ben Scorsese'yi de seviyorum. Ama Scorsese filmlerinden bence Tarantino bir tık daha iyi çekiyor bu çekim açıları, işte kamera ayarları vesaire. Bence bir tık daha iyi. Scorsese de kötü değil bu arada. O da dünyanın en iyi yönetmenlerinden biri de. Hani bir tık daha iyi gibi Tarantino sanki. Belki bana öyle geliyordur. Yani bana uygun diyeyim. İyi demeyeyim, iyi veya kötü diyemeyiz ama dediğim gibi beklenmedik şeylerin bir anda olması, işte çekim açıları, oyunculuk, Bunlar beni bu filmde hoşuma giden şeyler arkadaşlar. Kötü bir film diyemem. Kötü değil. Bence güzel ama dediğim gibi kimisi izleyip yarısında bu ne lan deyip kapatabilir. Ama dediğim gibi ben sonuna kadar bayıla bayıla izledim. Bir zamanlar Hollywood'da'yı daha çok sevmiştim bu arada. Bir zamanlar Hollywood'da efsane filmlerden biri benim gözümde. Onda da bir konu yok. Bunda da bir konu yok. Sonuç olarak konu olmadan film bitiyor. En son diyorsun ki evet böyleymiş, tamam diyorsun, kapatıyorsun. Ama kesinlikle izlenir. Ha, dünyanın en muhteşem filmi mi? Değil. Yani hani öyle yerlere koyanlar var. Yok değil ama bence her sinema severin izlemesi gereken filmlerden biri kesinlikle. Kendinize iyi bakın o zaman.